Evet, kazanım 67'deyiz. Aşağıda verilen eşitsizlik sistemlerinin çözüm kümelerini bulun. Şimdi burada iki tane ayrı eşitsizlik var aslında. Sol tarafı ayrı düşüneceğiz, sağ tarafı ayrı düşüneceğiz. Şimdi sol taraf x kare artı 2x. Buradaki 24'ü sağa attığım zaman eksi 24 diye geçer. Büyük eşit 0. Bu soldaki eşitlikten gelir. Sağdaki eşitlikten ise x kare artı 2x. Bu sefer şuradaki 35'i sola attığımı düşünürsek eksi 35 büyük eşit 0 geldi buradan da. Şimdi bu iki eşitsizliği çözeceğiz. Yukarıdaki birincisinden gelen köklerim ne? Şurayı x'e x, eksi 24'ü de 6 çarpı eksi 4 diye yazarsam çarpımları eksi 24, toplamları artı 2, bunları düz birleştireceğim. X artı 6, x eşittir eksi 6, 0 eşitlediğimde x eksi 4 0 ise x eşittir 4. İki tane kök geldi. Buradan ise şurası x'e x, şurayı da artı 7'ye eksi 5 diye ayırdığım zaman çarpımları eksi 35, toplamları artı 2, bunları düz birleştireceğim. X artı 7 çarpı x eksi 5. X artı 7 0 ise x eksi 7, x eksi 5 0 ise x eşittir 5. Şimdi köklerimi buldum. Tabloda yerleştiriyorum bunları. Burada eşitlikleri yazmışız. Eksi 7, eksi 6, 4 ve 5 köklerim. Birinci eşitsizliğin kökleri eksi 6 ve 4 yukarıda işaretliyorum. Eşitlik var. İkisinde de. Şurada da var, şurada da var. İkincinin kökleri ise eksi 7 ve 5. Onları da aşağıda işaretledim. İkisinin de işareti artıyla başlıyor. Köklerde işaret değişiyor. Artı artı, eksi artı artı. Birincisi aşağıda da artı ile başladık. Kök geldi. Eksi eksi eksi, kök geldi artı. Ben ne istiyorum? Birincisi büyük eşit 0, ikincisi küçük eşit 0. Yani birincisi artı, ikincisi eksi olacak kısım. Eksi 7, eksi 6 ve 4, 5 aralığıdır bu. Yukarısı artı, aşağısı eksi olan. Ve tabii ki kökler dahil olduğu için kapalı parantez yaptık. Yani kapalı aralık oldu. Bu şekilde çözüm kümemizi bulmuş olduk. İkinciye geldik yine. Şimdi burada sağ taraf eksi 2x'i bu tarafa atarsam x kare artı 5x küçük 0 geldi. Yani buradan şu x kare artı 5x demek x çarpı x artı 5, x parantezini aldığımda x eşittir 0 ve x artı 5 0 ise x eşittir eksi 5. İki tane kök geldi. Bir de şu tarafı düzenleyelim. Şimdi şuradaki 4x artı 2'yi sağ tarafa atarsam x kare 3x eksi 4x eksi x eksi 2 büyük eşit 0 oldu. Yani şurası 0 oldu, büyük eşit oldu. Direkt şunu yazdıktan sonra da şurası x'e x, şurası da eksi 2'ye artı 1. Çarpımları eksi 2, toplamları eksi 1 yani. Düz birleştireceğim. X eksi 2 çarpı x artı 1, x eksi 2 0 ise x 2'dir. X artı 1 0 ise x eksi 1'dir. Şimdi o zaman köklerimi buldum. Şurada tabii şu alt tarafı sileyim. Aşağısı gözüksün. Kökleri Şurada ayırayım. X'e x, şurası da eksi 2'ye artı 1. Buraya yazmış olayım. Kökleri yerleştirdim. Eksi 5, eksi 1, 0, 2. Eksi 5 ve 0 yukarının kökleri. Yani x kare artı 5x. Küçük 0'ın kökleri. Aşağının kökleri ise eksi 1'e 2. Aşağıda eşitlik olduğu için içleri dolu. Yukarının işareti artı, x karenin işareti artı artı, köklerde işaret değiştirdim. Eksi eksi artı. Aşağının işareti x karenin işareti artı olduğu için artıyla başladım. Köklerde işaret değiştirdim. Yine artı eksi eksi. Tekrar kök geldi artı artı. Ben ne istiyorum? Yukarısı eksi aşağısı artı olacak. Eksi artı olan kısım eksi 5 eksi 1 aralığı. Eksi 5 dahil değil ama eksi 1 dahil. Çünkü alt tarafta eşitlik var. Bu şekilde bu çözüm kümemi de bulmuş oldum. Devam ediyorum. Şimdi burada mutlak değer var. Şimdi burada şu özelliği hatırlayalım. Mutlak değer x küçük eşit a ise biz x küçük eşit a büyük eşit eksi a diyorduk. Yani mutlak değerin içindeki ifade x kare eksi 1 eksi x, yani x kare eksi x eksi 1 diyelim içerideki ifade. Küçük 5 büyük eksi 5 diyeceğiz o zaman. Bu şekilde yazabiliriz bunu. Bunu yazdıktan sonra şuradan devam edeyim. Şimdi burada eşitlikleri ayrı ayrı çözeceğim. Birinci eşitsizlik şurası olsun. Şu 5'i bu tarafa atarsam x kare eksi x eksi 1 eksi 5 eksi 6 küçük 0. Bir de sol tarafa bakalım. X kare eksi x, bu sefer eksi 1 var. Eksi 5'i bu tarafa artı 5 diye atarım. Artı 4. Bu sefer büyük 0 oldu. Yani şurada sol taraf 0 oldu. Sağ taraf daha büyük oldu. Şimdi buradaki ifadeleri çarpanlara ayıralım. Şurası x'e x, eksi 6'yı da eksi 3'e artı 2 diye ayırayım. Çarpımları eksi 6, toplamları eksi 1, yani x'in katsayısını verdi. O zaman x eksi 3 0 ise x eşittir 3, x artı 2 0 ise x eşittir eksi 2. Yukarıdaki kökleri. Aşağıyı çarpanlara ayıralım. X'e x, şurası da x kare eksi x artı 4. Tabi burada şu ifade çarpanlarına ayrılmıyor alt kısım. X kare eksi x artı 4 daima büyük 0. Neden? Çünkü kökü yok. Deltasına baktığım zaman deltası 1 eksi 16'dan eksi 15, yani delta küçük 0 geliyor. Buradaki çözüm kümesi reel sayılar oluyor. Yani çünkü işareti artı olduğu için her yerde büyük 0. Bu kökü yok çünkü. Dolayısıyla şimdi tablomu açtığım zaman burada şu alt tarafı da şöyle sileyim hatta. Şöyle tekrar düzelteyim bir dakika. Şurada zaten yan tarafta yazıyor. Şimdi bunun çözümü burada zaten yukarıdakinin köklerini bulduk. Şuradakinin kökleri. Bunda ise dedik ki delta küçük 0. Yani çözüm kümesi bunun reel sayılar. Hepsi sağlıyor. O yüzden şu aşağıdaki köklere bakıyoruz. Kökler eksi 2 ve 3 olan tabloya yerleştirdim. Eksi 2 ve 3. Köklerine eksi 2 3 dedik. İşareti artı artı eksi artı diye gitti. Şu x kare eksi x eksi 6 küçük 0 olan yer. Aşağısı ise aşağının da tablosunu yaptık aslında. Kökü olmadığı için hep artı. Ben ne istiyorum? Yukarısı eksi, aşağısı artı. Daha doğrusu işte burada x kare eksi x eksi 6 yukarıda yazdım. Eksi, aşağısı artı olan şu aralık var. Bunu yukarı yazdım. Şunu da aşağı yazdım. O zaman bu da eksi 2 3 açık aralığı oldu. Şimdi geçelim dördüncü soruya.
Şimdi burada ne var? Yukarıda bir eşitsizlik var. Aşağıda bir eşitsizlik var. Şimdi burada yukarıyı bir toparlayalım. Şöyle yapalım. Eksi 3'ü bu tarafa atalım. 3 tane mutlak değer 2x artı 1 küçüktür. Şu eksi 2'yi de sol tarafa atarsam 4 artı 2'den 6. Yani 6 büyüktür. Bu ifade ben küçüktür diye yazdım. Her tarafı 3'e böldüğümde mutlak değer 2x artı 1. Doğru mu? Ne oldu? Küçüktür 2 oldu. Şimdi burada 2x artı 1'i ortaya yazdığım zaman bu 2 ile eksi 2 arasında mutlak değerden kurtuldum. Daha sonra her taraftan 1 çıkaracağım. Eksi 3 2x 1. Her tarafı da 2'ye böldüğüm zaman eksi 3 bölü 2 x 1 bölü 2. Şimdi bu yukarıdakinin çözüm kümesi. Aşağıya baktığım zaman burada ne var? Eksi 2 mutlak değer x eksi 1 ve 5 var. Bunu ben nasıl çözeceğim? İki tane ayrı eşitsizlik olarak çözeceğim. Yani şunu ayrı alacağım. Mutlak değer x eksi 1 büyüktür. Eksi 2 var elimde. Bu tarafta da mutlak değer x eksi 1 küçük eşit 5 var. Şimdi bu şu demek, mutlak değer x eksi 1 büyük eksi 2 demek. Ya x eksi 1 büyüktür eksi 2 ya da x eksi 1 küçüktür 2. İki durum vardı burada. Dolayısıyla ben bunu yazarken nasıl yazacağım? Bunu bu tarafa atarsam x büyük eksi 3, doğru mu? Buradan da ne gelecek? X büyük 3 mü gelecek? X küçük 3 gelecek. Yani burada eksi 3 ile 3 arasında bir değer elde ediyorum. Doğru mu? Şu alttaki ifadede. Doğru mu yazdım? Tekrar kontrol edeyim. Pardon, x büyük eksi 1 geliyor buradan. X büyük eksi 1. Buradan da x büyük 3 geldi. Eksi 1 3 aralığı geldi. Buradan ne gelecek? Mutlak değer x eksi 1. X eksi 1 5 ile eksi 5 arasında diyeceğim. X eksi 1 5 ile eksi 5 arasında. Her tarafa 1 eklersem eksi 4 x 6. Doğru mu? Eksi 4 x 6 oldu. Aslında burada şuraya bakmama bile gerek yok. Neden? Çünkü mutlak değer x eksi 1 büyük eşit eksi 2. Burada yanlış yaptım bu arada. Mutlak değer x eksi 1 büyük eşit eksi 2 her zaman sağlar. Çünkü mutlak değerli ifade her zaman eksi 2'den büyüktür aslında. Buradaki değerlere bakmama bile gerek yok. Ben burada küçük bir yanlış yaptım. Buradaki ifade her zaman doğrudur zaten. Burada bütün eşitsizlikler sağlıyor yani. X'in bütün değerleri sağlıyor daha doğrusu. Sadece şuradakine bakmam yeterli. Şimdi burada ne yapacağım ben? Benden ne istiyor burada? Bu eşitsizliğin çözüm kümesi. Bunları ortak çözeceğim. Şimdi kırmızı ile işaretliyorum bulduklarımı.
Burada ne buldum? Eksi 3 bölü 2 ile 1 bölü 2 arasında buldum x'i. Burada dedik ki çözüm kümesi reel sayı. Hepsi sağlıyor. Mutlak değer x eksi 1 her zaman eksi 2'den büyük. Şuraları yapmama bile gerek yok. Burada ise eksi 4 6 aralığı. Zaten şuradaki ikisinin ortak çözüm kümesi eksi 4 6 aralığının içinde şuradaki eksi 3 bölü 2 1 bölü 2 aralığı var zaten. Demek ki buradaki çözüm kümem eksi 3 bölü 2 1 bölü 2 aralığı. Ekstra tablo yapmama gerek bile kalmadı. İkisini ortak çözeceğim. Dediğim gibi burada küçük bir yanlış yaptım ben. Hani bunu yapmama bile gerek yok. Normalde işte bu büyük 2 olsaydı bu şekilde yapıyorduk ama negatif olduğu için ben orada kafa gitti biraz. Burada zaten direkt reel sayı oluyor çözüm kümesi. Yani mutlak değer x eksi 1 her zaman eksi 2'den büyük. Alt kısmı görmeyelim. Sadece o zaman şu mutlak değer x eksi 1 küçük eşit 5'i çözdük. Burada eksi 4 6 arasında olması gerekiyor. Yukarıyı da çözdüğümde eksi 3 bölü 2 1 bölü 2. Bunların kesişimini alacağım için zaten şu eksi 3 bölü 2 1 bölü 2 aralığı şu eksi 4 6 aralığının içinde olduğu için çözüm kümem direkt eksi 3 bölü 2 1 bölü 2 oldu. Ve bu kazanımı da bitirdik. Şimdi diğer kazanıma geçebiliriz.